Akşam size bir tane el açması kupa yapacağım. Bir fincan yapacağım. Ee, evet, şimdi elimdeki çamuru, daha önce vakumlanmış çamur. Vakumlanmış çamurun böyle bu şekilde havasını alıyoruz. Yoğurabiliriz. Yoğurarak veya böyle döverek e, onun havasını alıyoruz. Şimdi bir kupa için ortalamamıza, ortalama e, bize lazım olan kadar çamur alacağız. Şöyle. Yanımızda her zaman şöyle e, modelajlarımız var. Böyle şekillendirmede kullanabileceğimiz aletler, fırçalarımız, e, yapıştırma çamurlarımız, suyumuz, her şeyimiz hazır. Çamurumuz böyle elimizde kurudukça biraz şekil veriyoruz, ıslatıyoruz. Sonra buranın meşhur bir yemeği var. Buranın meşhur yemeği neydi? Ee, içli köftemiz var. İçli köfteyi örnek alarak, ondan ilham alarak şöyle elimizi ıslatıp içli köfte hamuru gibi onu e, açmaya başlıyoruz. İçli köfteyi yoğuran hanımlarımız bunu çok iyi bilir. Şahsen ben hiç içli köfte yapmış biri değilim. Fakat artık bu hamurla başladıktan sonra, yani bu çamurla diyeyim, artık bence içli köfte de açabilirim. Kendimde o potansiyeli görüyorum herhalde. <laughs> Tabii bunu şekli size kalmış. Derinliği, genişliği, kalınlığı, inceliği. Seramiğin en güzel tarafı o. Zevkinize göre ona şekil verebiliyorsunuz. Çok geniş olursa onu daraltabiliyorsunuz. Çok kalın olursa inceltebiliyorsunuz. İnce olursa tekrar kalın yapma şansınız var. Ee, bir diğer tarafı da, çok güzel tarafı da e, tasarımda sınırsızlık. Yani ne seviyorsanız, size ne hitap ediyorsa o şekli verebilirsiniz. O rengi, o şekle, o forma büründürebilirsiniz ürününüzü. Şimdi ortalama bir kupa gibi bunu biraz acele de olsa düzenledik. Ee, bu ürünün tabii bazen videoda işte şimdi böyle arkadaşlar gelirken bazen kendileri yapmak istiyorlar kupa filan. İşte yapmaya başlayınca diyorlar ki ya işte biz e, videolarda, sosyal medyada görüyoruz, paylaşımlarda. Böyle iki dakikada yapıyorlar, hemen bitiyor. Neden öyle olmuyor? Neden çamur çatlıyor? Neden yapışmıyor? Neden de yapıştırdım işte bazen e, hemen kırılabiliyor, dökülebiliyor. İşte çamur da insan gibidir. Kendine has bir özelliği var, e, bir dokusu var. Çamuru hissedeceksin. Çamuru sevmeyen insan çamur yapamaz bence. Bu işi çok seveceksin çünkü e, çok büyük sabır isteyen bir iş.
Ee, her ne kadar sonuç sizi çok çok mutlu etse de e, o mutluluğu yaşayabilmek için bir kere siz de onu seveceksiniz. Karşılıklı sevgi olduktan sonra sonuç harika oluyor. Şimdi bunu şekil verdim. Bunun kusursuz olması veya olmaması bize kalmış bir şey. Şimdi çamuru açmanın yöntemleri vardır. Bir e, kalıp dökümü vardır. Şöyle şekillerle sıvı çamurla döküm yaparız. O dökümü çıkarıp o forma e, kulp takıp işte üzerine doku işleyip ya da boya yapıp da ürün oluşturabiliriz. Ya da şöyle el açması yapabiliriz. Daha kusursuz, sorunsuz, hani hazır form gibi isteyenlerde böyle kalıp kullanıyoruz. Ama daha böyle el açması, sanat eseri gibi olsun, eşsiz, benzersiz olsun diyenler için benim şahsen zevkim öyledir. Şöyle el açması açıyoruz. Biraz daha yamuk yumuk, elle açıldığı belli olsun. Şimdi bu ortalama bir fincan oldu. Tabii bunu şu an kısa sürede yaptığım için muhakkak üzerinden geçilebilir. Şimdi fincanımızın, fincanlarımızı kaldırırken her zaman altında bir e, halka vardır şu şekilde. Biz ona sır ayağı deriz. Sır ayağı fincanı havada tutar ve biz fincanımız kuruduktan ve birinci fırına girdikten sonra fırın e, ürünümüzü sırlarız. Yani ortaya parlak görünümlü, kullanıma hazır bir ürün çıksın diye. O ürünü yaparken o sır ayağını oluştururuz ki fincanın her yerine o parlak doku bulaşsın. O sıra tek. Çünkü fırına koyacağımız yerde sır olmaması lazım. Yani o sır malzemesinin bulaşmaması lazım. O yüzden bir sır ayağı altına yapıştıracağız. Şimdi buna sucuk tekniği deniyor. Sucuğumuzu oluşturuyoruz. Bununla bir sır ayağı oluşturacağız fincanımızın altına. Şimdi fincanımızın altına göre bunu hafif böyle vuruyoruz bir otursun diye. Sonra böyle bir ufak fincanımıza göre bir halka oluşturacağız. Şöyle. Fazlasını kesiyoruz. Şöyle bir kretuar diye bir aletimiz var. Kretuarımızla fazlasını kesiyoruz. Tabii bunu bir de birleştirmesi var. Bu direkt kendi kendine birleşmiyor. Şu ayrılan yönlerini. Şimdi bunları birleştirmek için özel bir çamurumuz var. Biz ona balçık diyoruz veya yapıştırma çamuru diyoruz. Şöyle daha sağlam, daha muntazam ürünler yapmak için balçığımızı kullanıyoruz. Şimdi bu halkayı birbirine yapıştırdım.
Bunu daha da oturtacağım ürünün üzerinde. Şöyle birleştirme yerini elimle düzeltiyorum. Fakat elinizle değil, şu modelajlarla da yapabilirsiniz. Size kalmış. Biraz küçük bir ürün olduğu için ben elimle tercih ettim. Şimdi bunu koyacağımız yerde onu da yapıştırabilmek için alan oluşturacağız. Onun için önce yerini belirliyorum koyduğum sucuğun. Şöyle yerini belirliyorum çünkü neden? Onu yapıştıracağım yere yapıştırma çamuru süreceğim çünkü. Yapıştırma çamuru süreceğim yerde de kesikler oluşturmam lazım ki her iki çamur birbirine iyice özümlensin, özdeşleşsin. Şöyle çentikler atıyorum. Seramikle uğraşanlar bunları bilir, bu ifadeleri. Çentik, balçık çamuru, modelaj, kretuar gibi. Şöyle bu çentikleri atıyoruz. Sonra aynı çentik olayını şu altına yapıştıracağımız sıra ayağına da yapıyoruz. Ki kupayla bu sıra ayağımız birbirine tamamıyla yapışabilsin. Neden? Çünkü o oluşturduğumuz çentiklere süreceğimiz sıvı çamur her iki ürün arasında bağlantı kuracak. Evet, şimdi yine bu sucuğumuza yapıştırma çamurundan, balçığından şöyle biraz sürüyoruz. Şöyle tam daha öncesinde hazırladığımız yere takıyoruz. Birazcık oturması için hafif şöyle baskı uyguluyoruz. Şimdi bu böyle yapışır mı? Gördüğünüz gibi çentik izleri görünüyor orada. Onları nasıl kapatacağız? Şimdi bu sucuğu oturtmak için ikinci bir ince sucuk yapıp aralara takabiliriz veya etrafına. Fakat ben öyle yapmak yerine çok kalın olmasın diye, daha kibar olsun diye şöyle modelaj aletimle bu sucuğu biraz yediriyorum. Şöyle. Şimdi aynı işlemi üzerine yapacağımız aksesuar olursa kelebek, çiçek, böcek, deniz feneri, kuş veya farklı bir şey yapıştırmak isterseniz onlar için de aynı uygulama olacaktır, yapıştırma olayı yani. Şöyle oldu. Şimdi tabii bu böyle kalacak mı? Hayır, bu böyle kaba haliyle. Şimdi böyle bir yanımızda suyumuz oluyor her zaman. Şöyle. Suyumuzda süngerimiz oluyor. Süngerimizde şu etrafını yapıştırdığımız yerleri böyle muntazam ve kibar bir görüntü kavuşturuyoruz.
Şimdi gördüğünüz üzere güzel bir sıra ayağımız oluştu. Fincanı ayakta tutan ayak. Şimdi ben böyle ürünleri yaparken bir hocam vardı. Şimdi ürünlerimiz karışmasın diye her zaman derdi ki adınızı yazın. E, imzayı atmak biraz zor olabiliyor. Ben her zaman adımın baş harflerini şöyle kazırdım. E, pek çok çalışan öğrenci oluyor ve herkes benzer ürün yapabiliyor. Ve baş harflerini kazıyorsun. Kaybolmasın bir nevi markamız. Şimdi bu sıra ayağını gördüğümüz gibi şöyle indirdik. Artık kupamız daha rahat ayakta durabiliyor. Şurada görünen pütürlükleri süngerle ben onları hepsini düzelteceğim. Şu an göstereyim fakat sonra daha da bir biraz yumuşak şu an çamur yeni işlendi. Bunu biraz böyle kendi haline böyle düzelttikten sonra bırakacağım. Tam böyle biraz sert forma, deri sertliğine ulaştıktan sonra daha kolay müdahale edeceğim ve onu daha pürüzsüz hale, daha güzel hale getireceğim. Ben size bunun bitmiş halinden de göstereceğim. Evet, şimdi bunu oluşturduk. Buna bir de kulp takabiliriz. Kulpumuzu, kulpumuzun formu da yine bize kalmış. Yine e, halka şeklinde olabilir, kelebek şeklinde, kalp şeklinde, çiçek şeklinde olabilir. Biz kadınlar biraz süslü şeyleri seviyoruz. Onları yaparken de kelebeğinizi, kalbi ya da çiçeği elinizle de oluşturabilirsiniz ama kalıplar var. Kalıplar kullanıyoruz. Daha muntazam olsun diye. Ben size şimdi halka şeklinde güzel, kibar bir kulp yapacağım. Şimdi çamurumuz yumuşak. Biz bu kulpu hazırlayıp şekil verdikten sonra aslında indiriyoruz kenara. Biraz deri sertliğine geliyor. Ondan sonra alıp fincana yapıştırıyoruz ki e, havada durabilsin diye. Fakat şu an biraz yumuşak olduğu için size göstermek adına hemen e, takacağım. Şimdi şöyle bir sucuk oluşturduk. İstediğimiz kalınlığa ulaştı. Bu sucuğun da e, inceltme, kalınlaştırma, pürüzsüzleştirme teknikleri çok fazla. E, fakat ben bu kısa sürede ancak bir kısım bilgi verebileceğim size. Şimdi şöyle bir kulp oluşturduk. Bu nasıl olacak derseniz, şimdi yine daha önce bahsettiğim gibi bu çentik atma olayıyla kulpumu yerde hazırlayacağım. Ondan sonra fincanıma takacağım. Biraz süslü bir, farklı bir kulp olsun istiyorum. Şimdi bu işin en güzel tarafı farklılık, farklı olması. Yani sanat eseri gibi eşsiz olması. Şayet hazır bir fincan gibi yapacaksanız pek bir anlamı olmuyor açıkçası bana göre. Hayal dünyanız ne kadar isterseniz o kadar konuşturabilirsiniz yani.
Tam kulpumuzun fincana gelecek kısımlarını çentikler atıp balçık çamurunu sürüyorum. Şöyle ortalama nereye geleceğini tahmin ediyorum. Bunu yumuşak olduğu için her iki ürünüm de normalde dik yapıp e, ölçü alıyorum da. Şöyle yapıştıracağım yere yine bir çentik atıyorum. Bu çentik olayı, yapıştırma olayı, sucuk olayı seramikle uğraşıyorsanız her zaman karşınıza çıkar. Tabii çini de yapıyoruz. Çininin teknikleri biraz daha farklı. Belki şekil verme kısmı aynı ama sonrası çok daha farklı. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir kulp oluşturuyorum. Şunu balçık çamuruyla yapıştırdım. Şöyle bir fincan oldu. Şimdi bu fincanımızın kulpu da tam yapışsın diye onun için incecik, kulpumuzdan çok daha ince, narin, kibar bir sucuk oluşturacağım. O sucuğu yaptığımız kulpun etrafından geçireceğiz ve onu yedireceğiz ki kulpumuz sağlam olsun. İşte bazen soruyorlar, işte bunun kulpu düşer mi? Bu şöyle olur mu? Böyle olur mu? Şöyle kullanabilir miyiz? Sıcak şeyler girer mi? Soğuk şeyler girer mi? Ee, o kadar çok aşamadan geçiyor ki, o kadar çok özveri istiyor ki ve gerçekten çok sağlam ürünler. Evet, bir sucuk da şu alt, kulpun alt kısmından geçiyorum. Bunu bu şekilde yedireceğim. Şimdi fincan çok yumuşak olduğu için tekrar söylüyorum, bekletmediğimiz için şu yapıştırdığım sucuğu kulpun etrafına yedireceğim. Aşağı yukarı şeklinde yediriyorum. Bu kulpumuzun sağlam olmasını sağlayacak. Tabii şu an gördüğünüz gibi fincan elimde eriyor. Ee, gerekli sürede beklemediği için. Bir nevi ses sanatçılarının söylediği gibi detone oluyor diyebilirim. Şimdi şöyle yaptık, kaba bir yapıştırma yaptık. Fakat bunun pürüzsüz olması için yine ıslak nemli süngerimizle şöyle, çok sulu olmayacak, çamurumuz zaten yeterince yumuşak. Ve yapacağımız her şeyde elimizi destekliyoruz. Şu parmağımı kulpun altına koyuyorum aşağı sarkmasın diye. Sürekli destekleyerek yapıyoruz. Yoksa yumuşak olduğu için yerinden çıkabilir. Şimdi şöyle altta oyuntu var. Mesela buraya süngerimi koyamayacağım. Fırçamı ıslatıp, tabi boyada ayrı, çamurda ayrı fırçalar kullanıyoruz. Bu çok önemli.
E, çamurda daha sert fırçalar, boyada çok yumuşak ve bunlar normal sulu boya fırçası gibi değil. Ee, özel dokulu fırçalar. Bunlar dışarıdan getiriyoruz. O yüzden fırçalarımız pahalı ve kıymetlidir. Şimdi bunu taktıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle olacak bitmiş hali. Kulpumuzun üstünde minik böyle çatlaklar oluştu gibi. Neden? Çünkü anında müdahale ettik, bekletmedik. Şunu nemli süngerle böyle yapınca tekrar istediğimiz forma kavuştu. Aynısını aşağıya da uyguluyorum. Evet, fincanımız böyle. Şimdi size bunun gibi yaptığım diğer el açması fincanı göstermek istiyorum. Şimdi bitmiş hali şöyle bir şey. Bakın. Şunu neden koydum içine bu poşeti? Formu çok yumuşaktı onun gibi. Kuruyana kadar biraz şekil alsın. Şimdi bu deri sertliğine ulaştı. Üstünde kahve çekirdeğiyle tasarladım. Şurada bir kahve çiçeği. Şimdi içinde böyle biraz doku bozuklukları var. El açması olduğu için. Ben onu şu an istediğim sertlikte olduğu için nemli bir süngerle şöyle istediğim görüntüyü hem ağzının etrafına hem de içine vereceğim. Daha pürüzsüz bir görüntü vereceğim. Mümkün olunca böyle minik minik süngerler kullanıyoruz. Hani ürüne zarar vermemek adına. Çünkü gördüğünüz gibi üzerine çiçek taktım, içine çekirdek, üzerine çekirdek de taktım. Şöyle, eğer siz de kahveyi çok seviyorsanız kendi fincanınızı yapmak kadar zevkli bir şey olmayacağını düşünüyorum. Tabii böyle el açması sevmeyip daha pürüzsüz dokulu ürünler de seçebilirsiniz. Bunu sonra devam edebiliriz. Daha pürüzsüz dokulu şöyle az önce bahsettiğim şu sünger burada kulpu tutsun diye. Şu da buradan çıkmış, dökümle yapılmış bir fincan, bir kupa. Ee, bu daha pürüzsüz. Bunu da üzerine doku tekniğiyle, yani oyma tekniğiyle çalıştım. Üzerine vereceğiniz şekil, üç boyutlu şekil şurada çiçekte olduğu gibi bunu da takabilirsiniz. Şurada e, oyma tekniği de yapabilirsiniz. İçine biraz oyma tekniği. Şöyle kulpunu istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda e, mişina tekniği varsa grafito tekniği, farklı tekniklerle onun görselliğini hazırlayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu şu daha küçük bir Türk kahvesi fincanı. Bunlar henüz kurumamış, bugün yapıldı. O hazırdı fakat bakın bu bir el açması Türk kahvesi. Üzerinde kulpunu avokado şeklinde tasarladım. Bu da el açması. Ağzını bilerek böyle hepsini aynı boyda yapmadım. Çünkü el açmasının özelliği bence biraz yamuk ve yumuk olması. Yani elle yapıldığının belli olması. El açma fincanımızı açtık. Bu yumuşak haliydi. Biraz düzeltilmeye ihtiyacı var. Kendini şu an çok yumuşak ve sıcak hissediyor. Şu deri sertliğine gelmiş ve müdahale edilip düzeltilebilecek halde şu an.
Ve şu da son hali. Eğer fincanımız nasıl oldu diye merak ediyorsanız bu fincanımızın bitmiş hali. Şu da altı şöyle kahve çekirdeğiyle. Eğer kahve seven biriyseniz böyle harika bir sunum olur. Bir de dedik ki şöyle kalıp döküm fincan yapıyoruz, kupa yapıyoruz. O nasıl oldu derseniz onu da bu şekilde daha pürüzsüz yapabilirsiniz. Fakat ona da şöyle üç boyutlu aksesuarlar takarak onları da zevkinize uygun şekilde tasarlayabilirsiniz. Bu da gayet güzel. Merhaba, ben Nazan Taştan Yapıcı. Doğma büyüme Adıyamanlıyım. Ee, üniversite yılları için il dışına gittim. Ee, sonrasında tekrar Adıyaman'a döndüm. Adıyaman'da yaşıyorum. Adıyaman'da e, üç çocuklu bir anneyim. Ee, normalde Edebiyat Fakültesi mezunuyum ve radyo televizyon programcılığı okudum. Ee, uzun yıllar işte gazetecilik e, ve dergilerde köşe yazarlığı e, şeklinde ilerledi ve televizyon programı yapıyorum yaklaşık yedi yıldır. E, fakat ben çocuk ve yetişkin kitapları yazıyorum. E, fakat ruhumun hep bir yerinde böyle bir seramik aşkı vardı. E, tesadüfen Adıyaman'da ilk e, ÇATOM diye bir kurum vardı. Çatom'da seramikle tanıştım. Seramikle tanıştıktan sonra da birkaç yıl devam ettim. Ondan sonra e, gençlik merkezinde devam ettim. Gençlik merkezinde biraz seramik eğitimi aldım. Seramik ve çini, bu arada çini de var. Sonrasında e, e, o felaket yaşandı. altı Şubat depremini yaşadık. Depremden sonra bir süreliğine il dışına gitmek zorunda kaldık pek çok vatandaşımız gibi. Ben de çocuklarımla beraber Mersin'de yaşamak zorunda kaldım bir yıla aşkın bir süre. Orada da e, tabii bu travmayla, bu acıyla başa çıkmak kolay değildi. Bir yandan hem yazdım e, hem de seramikle uğraştım. Yaklaşık yedi sekiz ay orada bir eğitim aldım. E, seramiği bırakmadım. Sonrasında e, düşündüm ve geri döndük memlekete. Dönmek zorunda kaldık. Hayat buradaydı, bütün koşullarımız, her şey buradaydı. Buraya döndükten sonra e, bir süre çocukları toparlama, okulları, eğitimleri, hayatın düzenini oturtma, işler, işte bütün e, depremi yaşayan herkes gibi düzen oturtma çabasına girdik. E, sonrasında e, tabii ki bir şeyleri yapı olarak da çok böyle boş durabilen bir insan değilim. Çalışmayı çok seviyorum. E, ve özellikle de sevdiğim şeylerle ilgili çalışmayı çok seviyorum. Ve seramik benim için artık bir sekiz yıl aşkın bir süredir devam eden bir aşktı. Çini ve seramikle uğraşmaktan inanılmaz zevk alıyordum. Ve bunu e, Mersin'den döndükten sonra orada halk eğitimde ve üniversitede bazı eğitimlerden sonra yine burada halk eğitimde e, bir yıl aşkın bir süre devam ettim. Sonrasında evde ürün yapmak, işte fırınlamak, götürmek, getirmek bayağı bir sıkıntı oluyordu. Ve düşündüm ki benim gibi bence seramiği ve çiniyi seven çok kişi vardır Adıyaman'da. Veya işte bir şeylerle bir uğraşım olsun, ortaya bir şeyler çıksın, ruhum rehabilite olsun. Çünkü ben depremin o sancılarını en büyük e, Rehabilite olma şeklim yazmak ve e, seramikti açıkçası. Ve bunu neden başkaları da yapamasın diye düşündüm. Bu benim çok büyük bir hayalimdi. Fakat öncesi çok daha farklıydı. Biraz daha atölye tarzıydı. Ancak depremden sonra biraz bakış açım değişti. Çünkü insanların çıkmaya, kendini ifade etmeye, sohbet etmeye, bir şeyler üretmeye çok fazla ihtiyacı var. Memleketimizde e, pek çok yer yıkıldı. Yani şehrimizin neredeyse tamamı diyebilirim bence gözlemlerimle. E, fakat yeniden, çok şükür ki yeniden ayağa kalkıyoruz ve ayağa kalkarken kadınlarımız da bu defa çok fazla işin içine girmeye başladı. E, pek çok kadın çeşitli işletmeler açtılar. E, hepsiyle gurur duyuyoruz burada. E, takip ediyorum. Sonra evet dedim, olabilir aslında. Onlar da ilham oldu bana. Ben de neden seramikle ilgili bir yer açmayayım ki, çini ve seramikle ilgili? Çünkü arkadaşlarım çok fazla destekliyordu etrafımdan. İnsanlar çok bahsediyordu, eşim, ailem. Sonra e, bu hayali gerçeğe dönüştürmenin zamanı geldi dedim. Ondan sonra e, bir yer açalım dedik. Fakat formatını ayarlamak başta biraz daha kısıtlıydı ama işin içine girince aslında daha da geniş kapsamlı olabilir diye düşündük. Önce ürün üreteyim dedim ama ürün üretirken tabii bunların satışının olması lazım ki malzeme tekrar alabilelim. Sonra satış olur derken evet başkaları da yapmak isteyebilir. Onlar da gelsin yapsın diye düşündük. Onlar da gelsin ya çamurdan yapsın ya da işte bitmiş bir ürünü kendi zevkine göre boyasınlar. Ee, anne çocuklarla etkinlik, işte çocuk etkinlikleri, çiftlerin etkinlikleri, sevgililerin, eşlerin, baba oğul, baba çocuk etkinlikleri e, çok fazla böyle ilham verdi bana. E, bu neden olmasın ki dedim. Böyle huzurlu bir atmosfer olsun istedik. Yani hem üretim yapalım, e, hem başkaları da gelsin üretsin, o üretime katkıda bulunsun. Hem bir şeyler içsin, sohbet etsin, e, müzik dinlesin, ruhu şifa bulsun, e, ürettikleriyle gurur duysun. E, ürün, ürettiklerini aynı zamanda götürüp evinde çayını kahvesini içsin, içinde yemekler yesin, meyvelerini koysun, misafirleri ağırlasın. Güzel anlara, güzel sohbetlere, muhabbetlere eşlik etsin diye düşündük. Ve böylece bu iş yerini açmaya karar verdik. İş yerimi açmaya karar verince tabii ki e, yani kendim eğitmen olduğum için e, nasıl olur acaba? Hani esnaflık e, şeyim yok, geçmişim hiç yoktu açıkçası. Hani olabilir mi diye düşündüm. E, bu konuda tecrübesi olan insanlardan yardım aldım, sohbet ettim, her şeyi sordum. Olabilecek, çünkü her işin olumlu olumsuz tarafları vardır diye düşünüyorum. Bu işin de muhakkak ki öyle. E, esnaflığa yeni yeni adım atıyorum. Fakat e, herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadım. E, bizim insanımız çok e, sıcak ve çok kollayıcı. O anlamda çok desteklediler. Gelen herkes, aa çok güzel, Adıyaman'ın böyle bir yere ihtiyacı vardı. Aa ne kadar güzel yapmışsınız. Aa şunu nasıl yaptınız? Ben de yapabilir miyim gibi e, muhabbetlere giriyor ve çok e, mutlu oluyoruz. E, ben de onlar da.
E, yeri açarken bir isim düşündük. Şimdi yeri açarsınız ama ismiyle, cismiyle, görüntüsüyle, rengiyle, mobilyasıyla, dokuzu ve ışığıyla her şeyle bir bütün olmak zorunda benim fikrimce. Seni yansıtmalı. E, ismini çocuklarımdan ilham aldım. E, ismi Coco Mamiel oldu. Şimdi benim üç tane çocuğum var ve benim hayattaki en büyük şansım bence onlar. E, o şansı ben burada değerlendirmek istedim. Mamiel benim çocuklarımın Masal, Miran, Elif Sezen e, isimlerinin kısaltması olarak. E, tabela ismimiz, ismimiz öyle, sosyal medya isimlerimiz de öyle. O isim üzerinden ilerliyoruz çünkü onlardan sonra hani bu hayatıma girdi. Ee, sonra tasarıma geldi iş. Ee, ürünlerimiz zaten çok renkli ve çok çeşitli, çok zengin ürünler. O yüzden mümkün olunca sade ve şık bir yer olsun istedik. İnsanlar gece huzur bulsun ee, ve e, buradaki ürünlerden ilham alıp kendisi de yapmak istesin. Veya tam aa, aradığım ürün buydu desin. Çünkü e, eşsiz, her bir ürün kendi başına eşsiz birer parça. Ben bile şöyle bir ürünü tasarlarken bu kupayı tasarladım. Mesela bundan üç tane yaptım. Üçü farklı model ve şunun aynısını yapmak istesem aynısını kesinlikle tutturamayacağım. Bu sanat eseri gibi düşün, tablo gibi. Belki şekil olarak aynısını tutsam boya rengi aynısını tutmayacak. Çünkü boyaların kendine ait bir kimyası var. O an o fırında yanındaki ürünlerdeki etkileşimi, ürünlerle bulunan etkileşimiyle sonraki kimyası farklı olabiliyor. Anlayacağınız buradaki bütün ürünler eşsiz, biricik ve tek. Bu nedenle bu ürünleri kullanan herkes ya da yapan herkes kendini çok özel ve çok değerli hissediyor. İş yerimizi e, nerede açalım diye düşünürken ben kendim Altınşehir'de oturuyorum. E, çocuklarım da olduğu için çocuklarımla diyaloğumun, işte onların beslenmesi, okulu filan bir kadın olarak onlarla da irtibat, e, ilişki halinde olmam gerekiyor. O nedenle evime yakın bir yer olsun istedik ve Altınşehir'de Aryon A V M diye bir A V M açıldı. Ee, ve A V M'nin altında arka tarafta böyle güzel küçük bir işletmemiz var. Coco Mamiel. Butik bir mağaza ve e, atölye gibi. E, burada insanlar işte dediğim gibi workshop yapıp kendi ürünlerini yapabiliyorlar, boyayabiliyorlar, çamurdan yapabiliyorlar, vakit geçirip ya da sadece gelip kitap da okuyabilirler. Veya işte alışveriş yaparken bir kahve bir şeyler içip ondan sonra bir bakayım çünkü ürün çeşitliliği çok fazla, acaba hangisine karar versem diye. E, o arada oturup bir şeyler içip, sohbet edip bir şeyler danışabilirler.